Dünya hayatındayken benim bir arkadaşım vardı. Yakulu diyordu ki e inneke leminel musaddikin. Sen de mi tasdik ediyorsun ya? Bana böyle söylerdi. E izâ mitnâ ve künnâ turâben ve izâmen e innâ lemedînûn. Ya biz ölüp toprak olup kemik olduktan çürüdükten sonra yok diriltilecekmişiz, hesaba çekilecekmişiz. Yani böyle şeyleri sen de mi tasdik ediyorsun diyordu bana o arkadaşım. Gale hel entum muttaliun. Bir göz atar mısın diyor. Cehennemi de gözlüyorlar, görüyorlar tabi. Fettala'a fera'ahu fi sevail cehim. Bir göz atıyor cehenneme, bir bakıyor ki evet evet o demin anlattığım şahıs var ya işte tam orada cehennemin ortasında işte şu kimse diyor. Gösteriyor. Gale, o anlatan o cennetlik kimse diyor ki tallahi, Allah'a yemin olsun ki in kitte leturdin, neredeyse beni de mahvedecekti diyor. Az kalsın bu düşünceleriyle bana da çelme atıp beni de yoldan çıkaracaktı diyor. Öldükten sonra hesap verme gerçeğini bana yalanlatacaktı diyor. Az kalsın. وَلَوْلَا نِعْمَةُ رَبِّي, şayet Rabbimin nimeti olmasaydı lekuntu minel muhtarin, bugün ben de cehennemin içerisinde tutulanlardan olacaktım diyor. Rabbimin nimeti sayesinde kurtuldum. Bütün kötülüklerin temelinde Allah'a vereceğimiz hesap kaygısının olmayışı yatıyor. İnanın insan böyle bir sorumluluktan kurtulduğu zaman sorumsuzca yaşıyor ve canavarlaşıyor. Sorumsuzca.